Bu gün ərzində biz 60 min manat topladıq. 460 min manat oldu. Mən boşa düşmə. Hər birinizin əllərinizdən götürəm. Mən boşa düşmə. Bücada birinci kimdir? İkinci bu pul hara toplandı? Nə toplandı? Qabil kim adam burada özünü cırıb dağıdır. Heç 20 manat, 50 manat, 100 manat, 200 manat e, siyasi məbsəyə yardım edirən yoxdur. E, bu kim də? E, Ay, mən dedim ha. bak sabah diyeceksen imkanım yoktu. Allah canımı sağlasın. Siz imkan olmayan mübariz adamlar hamsını tanıyorum. Bak sabah kurbana pul gönderenler götüzü hazırlayın. Dalızı hazırlayın kurbana pul gönderenler. Bayram Nurlu'ya, Zada Oğut'u, TikTok'a çıkanlara şir atanlar. Bu kebilden olan ile şerefsizlere yardım edenler. Onlar hamsı siyasi memsiz olmuş da gelecek. Ve ondan sonra başınızı hasiyasına koyacaksınız. Hansı yastığa